Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu elektrik faturaları ile ilgili flash bir karar ve tabii ki bu kararla ilgili evdeki tüketiminizi nasıl en aza indirebilirsiniz ve elektrik desteğinden kimler faydalanabilir, bununla ilgili sizlere bir video paylaşacağım. Okuduğum haberi detaylı bir şekilde sizinle paylaşmaya çalışacağım. Kaynak Gazete Vatan arkadaşlar. Şimdi ayrıntılara geçmeden önce elbette ki her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak kanala abone olursanız sevinirim. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzu açtıktan sonra açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerimiz mevcut. Oradan da takip edip iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, haberimizin detaylarına inecek olursak elektrik faturaları ile ilgili flash karar değişti. Devlet desteği artırıldı. Aylık iki yüz altı lira diyerekten bir başlık atılmış. Tabii bu başlığın sonunda da e, tüketimle ilgili tüketimde hangi e, ürünler daha fazla tüketim yapıyor, bunda da haberde yer verilmiş. Bunu da sizler için özetleyeceğim. Elektrik faturaları ile ilgili son dakika açıklaması geldi. Destek ödemesi ile ilgili flash karar, ödeme miktarı artırıldı. iki bin yirmi ikide aylık iki yüz altı lira fatura desteği verilecek. Geçen yıl e, hanedeki birey sayısına göre yüz otuz yedi nokta otuz üç lira olan elektrik tüketim desteğinin üst limit tutarı yeni yılda iki yüz altı liraya çıkarıldı. Cihaza bağımlı kronik hastalar da elektrik tüketimine göre iki yüz liraya kadar destek verilecek. Öte yandan elektrik tüketiminde kademeli sistem geçildi. Kademeli elektrik faturası sistemi bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle hayata geçti. Buna göre belirli bir kilowatt altındaki tüketim sergileyen tüketiciler ile üzerinde tüketim gerçekleştiren tüketiciler arasında çarpan değeri farklı olacak. Peki kademeli elektrik faturası nedir? Nasıl hesaplanır? İşte elektrikte yeni dönemle ilgili merak edilen bütün detaylar demiş gazetenin haber başlığı. Tabi arkadaşlar, aynı zamanda nasıl başvuracağınıza dair de tekrardan e, dillendirilmiş. Şimdi bunları adım adım sizler için e, değerlendireceğim. Engelli yaşlı aylığı alanlar ile evde bakım yardımından faydalananlara elektrik giderleri için de destek veriliyor. T R T Haber'den Aslıhan Karslı'nın haberine göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca verilen destek miktarı artırıldı. Hanedeki birey sayısına göre verilen en üst limit yüz otuz yedi lira otuz üç kuruş iken e, olan destek tutarı iki yüz altı liraya çıkarıldı. Elektrik tüketim desteğinden faydalanmak için belirlenen şartları taşıyor olmak gerekiyor. Destek almak isteyen ihtiyaç sahiplerinin kimliği ve elektrik faturası ile P T T şubelerine giderek işlem başlatabiliyorlar.
Evde bakım yardımı almasa da kronik hastalığı nedeniyle cihaza bağımlı olanlara da benzer şekilde iki yüz liraya kadar destek veriliyor. Destek almak isteyen kronik hastalar bu işlemi evden çıkmadan internet üzerinden gerçekleştirebilecekler. Elektrik tüketim desteğinden faydalananlara geçtiğimiz yıl iki buçuk milyar liradan fazla destek sağlandı. Kimler elektrik faturası desteğinden yararlanabilir? Elektrik fatura desteği dar gelirli ve ekonomik durumu nedeniyle faturaları ödemekte zorlanan, zorluk çeken hanelere aile bazında verilmektedir. Bu çerçevede hane için geliri, yani hane içi geliri kişi başına asgari ücretin dörtte birinden az olan iki bin yirmi iki yılı için bir nokta sıfır altmış iki T L olan, yani bin lira altmış iki T L olan, e, aileler fatura desteğinden yararlanabilecektir. Yani hane geliri iki bin yirmi iki yılı hesaplamalarına göre dörtte birinden az olan bir nokta altmış iki nokta elli T L aileler fatura desteğinden yararlanabilecekler. Fatura desteği ailedeki birey sayısı ve elektrik tüketimi miktarına göre değişiklik gösterebilir. Birlikte faturasının yüzde yirmi beşi ile yarısına kadar değişen faturalar devlet desteği sunulmaktadır. Kısacası devlet elektrik faturalarına yanı sıra yarısına kadar, pardon arkadaşlar, faturalarının yarısına kadar karşılayabilmektedir. Yani tamamını karşılamıyor, belirli bir miktarını ödüyor. O da hanedeki kişi sayısına göre bu, e, rakam değişebiliyor. Yani en üst sınır iki yüz altı lira verebiliyor. En alt sınır, e, örnek olarak eskiden yetmiş T L ise şu an yüz T L verecek. Bunun tabii ki hanedeki kişi sayısına göre ama iki yüz altı liraya geçmediğini dile getiriyor. Başvurular nasıl yapılır? Elektrik fatura desteği için başvurular ikamet edilen il ilçelerde bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına S Y D V gerçekleştirilmektedir. Yani buraya bizzat başvuracaksınız ve durumunuzu belirleyen dilekçelerinizle başvurduğunuz zaman gerekli araştırmalar yapıldıktan sonra uygun olup olmadığınıza karar verilecektir. Ee, incelendikten sonra kısa sürede sonuçlandırılmaktadır denilmiş. Başvurusu olumlu sonuçlanan ve elektrik faturalarında destek imkanına kavuşan vatandaşlar P T T üzerinden faturalarını ödemeye gittiklerinde devletin karşıladığı tutar otomatik olarak düşürülecek, daha az tutarda ödeme yapmaları sağlanacaktır. Yani arkadaşlar, örneğin iki yüz elli liralık bir elektrik faturanız varsa ve devlet size yüz T L'lik yardım yapmayı, e, karşı, karşılayacağını dile getirmişse sosyal yardımlaşma, e, başvurunuz sonrası, e, örnek olarak yüz lirasını devlet karşılayacak, geriye kalan yüz elli lirasını siz karşılayacaksınız bu elektrik desteği yardımından. Şimdi kademeli elektrik dönemi başladı diye başlığımızın altına geçiyoruz.
Öte yandan elektrikli yani elektrikte pardon arkadaşlar düzeltiyorum. Öte yandan elektrikte kademeli fatura sistemine geçildi. Elektrikte kademeli tarifeye yönelik yasa bir süre önce çıkarıldı. E P D K'da yapılan açıklamada iki bin yirmi iki yılı için elektrik tarifelerinin resmi gazetede yayınlayarak yürürlüğe girdiği belirtilerek kademeli tarife uygulanması da e, geçildiği kaydedildi. Açıklamada kademeli tarifenin hedefinin dar gelirli vatandaşları korumak ve enerji kullanımında tasarruf ve verimliliği artırmak olduğunu belirterek pandemi koşulları sebebiyle ham madde fiyatlarında yaşanan artışlar sonucunda enerji maliyetlerinde çok büyük artışlar meydana gelmiştir. Dünya spot piyasalarında elektrik üretiminde kullanılan kömür fiyatlarında beş kat, doğalgaz fiyatlarında ise on katlık artışlar olmuştur. Türkiye'de enerji sektörü de bu süreçte küresel düzeyde ortaya çıkan olağanüstü maliyet artışlarından etkilenmiştir. Ancak kurumlarımıza arasındaki işbirliğiyle bu artışlar tüketicilerimize asgari düzeyde yansıtılmıştır. Geldiğimiz noktada ise enerji piyasalarının sürdürülebildiği maliyet bazlı fiyatlandırmanın öngörülebilirliğinin sağlanması için zorunlu hale gelen bir düzenleme yapılmıştır. Verimlilik odaklı kademeli tarifeye geçiş ile birlikte bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren mesken aboneleri için yaklaşık aylık yüz elli kilovata kadar olan tüketim miktarları için nihai fiyat bir nokta otuz yedi kuruş T L, yani bir lira otuz yedi kuruş arkadaşlar T L olarak kilowatt başı tüketimlerinin yüzde elli, yani yüz elli kilowattın üstünde bir tüketim kısmı için iki nokta altı T L arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu şekil bunu biraz genişletecek olursak artık iki bin yirmi iki Ocak ayından itibaren yüz elli kilovata kadar tükettiğiniz tüketim miktarı için bir nokta otuz yedi kuruş olarak ücretlendirileceksiniz kilowatt başı için. Ama yüz elli kilowattın üstünde yaptığınız harcamalar için iki nokta sıfır nokta altı kuruş, yani iki T L ve sıfır nokta altı kuruşluk bir kilowatt başı ödeme yapacaksınız. Her kilowatt başı iki T L sıfır nokta altı kuruş ödeme yapılacaktır. yüz elli kilowattı geçen faturalar için e, yeni düzenleme bu şekilde yapılmış. Kademeli elektrik faturası nasıl hesaplanacak? Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fat-, e, Fatih Dönmez geçtiğimiz günlerde sistemle ilgili bilgi verirken örneğin yüz birime kadar bir birim fiyat söyledik. yüz birimin üstünde ayrı bir fiyat çalışacak. Herkes için yüz birim için aynı fiyat. Bu yüz birimin elli birim üstüne çıkarsa o elli birimlik fiyatınızın ikinci kademeden oluşacak demişti. Dönmez'in açıklamasından sonra sınır yüz elli kilowatt olarak, yüz elli kilowatt saat olarak belirlenmiş oldu. Dönmez'in vermiş olduğu bilgiye göre örneğin bir ailenin aylık tüketimi yüz altmış yedi kilowatt saat ise yüz elli kilowatt saatin birinci tarifeden kalan on yedi kilowatt saati ikinci tarifeden hesaplanacak. Tüketim yüz on kilowatt ise düşük tarifeden hesaplanacak. iki yüz elli kilowatt saat ise yüz elli kilowatt saati birinci düşük kademeden, kalan yüz kilowatt saati ikinci yüksek tarifeden hesaplanacak. Dönmez faturada birinci kademe ne kadar, ikinci kademeden ne kadar kullanılmış olacağını e, görüleceğini anlatmıştı. Sınır içinde tüketim. Arkadaşlar e, kırk dokuz inç L E D televizyon, tabii ki bu e, hesaplamalar e, televizyonların boyut, e, yani bu buzdolabı olabilir, televizyon olabilir, e, çamaşır makinesi olabilir. Bunların özelliklerine göre A sınıfı, B sınıfı, yani sınıflarına göre bu tüketim farklılık gösterebilir. Yani bu sadece bir varsayım tahminidir. Normalde bu değerler değişebiliyor ama yine de sizinle e, burada paylaşacağım. Yalnız sizler hesaplarken televizyonunuzun marka, model, sınıfı, buzdolabınızın aynı şekilde marka, model, sınıfından farklılıklar gösterebiliyor. Yani örnek olarak B sınıfı buzdolapları da var. A sınıfı buzdolapları da var. Çamaşır makinesi de aynı şekil. Bundan dolayı da bu kilovatlar değişebiliyor. Bunu da göz önünde bulundurun. Yani bu yazı e, bütün tüketiminizi net bir şekilde bilecek anlamına gelmiyor. E, bunun altını çizeyim. Şimdi kırk dokuz inç L E D televizyonu, beş yüz yirmi litre buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ütü, fırın, üç adet klasik ampul ve elektrik süpürgesinin ortalama kullanımı yüz kırk iki ile yüz altmış üç kilowatt saat arasında değişiyor denilmiş. Televizyon günde beş saat açık kalması on üç kilowatt saat, buzdolabının yirmi dört saat çalışması yirmi dokuz nokta elli yedi kilowatt saat, çamaşır makinesi haftada dört gün iki nokta dokuz saat çalışması on dört nokta sıfır altı kilowatt saat, bulaşık makinesinin haftada beş gün iki nokta on altı yani iki nokta on altı dakika diyelim biz buna, iki saat on altı dakika saat çalışması yirmi iki nokta üç kilowatt saat. Haftada beş, pardon haftada iki kere ütünün iki saat çalıştırılması kırk bir nokta altmış. Fırının bir kez çalışması, ben burayı çözemedim arkadaşlar. Herhalde ayda bir kere fırın çalışmasından bahsetmiş. Yoksa günlük olarak çalıştırılmasından bahsetmiş. Bir buçuk saat çalıştırılması denilmiş. on beş kilowatt saat denilmiş. Ee, tabii fırına göre değişiyor ama bir defaya mahsus on beş kilowatt harcamaz diye biliyorum fırın. E, neyse ben yazıyı size e, devamını getireyim. üç e, klasik ampulün haftada her gün beş saat kullanılması yirmi beş nokta yirmi kilowatt saatta denk geliyor. Yani bu e, ampuller aylık olarak hesaplanmış. Herhalde fırın da aylık olarak hesaplanmış diye düşünüyorum. Bu tüketim aylık yüz altmış üç nokta elli sekiz kilowatt saate denk geliyor. Ütü yapılan günün bir güne düşmesi halinde toplam aylık tüketimi yüz kırk iki nokta yetmiş sekiz kilowatt saate denk geliyor. Bulaşık makinesi beş yerine dört gün çalıştırılması tüketim yüz otuz sekiz nokta otuz yedi kilowatt saate geliyor. Televizyon, buzdolabı, çamaşır, bulaşık makinesi, süpürge, ütü, fırın, klasik ampulün yanına saç kurutma makinesi, mikrodalga fırın, laptop, telefon şarjı eklendiğinde yüz seksen sekiz nokta otuz üç kilowatt saat denk geliyor. Televizyonun günde on saat çalışması halinde aylık tüketim iki yüz iki kilowatt saate yükseliyor. Liste haftada dört gün iki nokta yedi saat çamaşır kurutma makinesi eklendiğinde tüketim kırk üç nokta iki kilowatt saat artıyor. Haftada her gün kullanılan kettle su ısıtıcısı on iki nokta üç kilowatt saat faturaya ekleniyor. Toplam tüketim iki yüz elli yedi nokta elli yedi kilowatt saate yükseliyor.